Sağlık sektörünün çok dinamik bir sektör olduğunu, bir çalışma sahası içerdiğini sizlerle daha önceki toplantılarımızda hep vurguladık. Bu dinamik süreç içerisinde bizim Palmiye Hastanesi olarak kadromuzu sürekli büyütme, geliştirme ve bir üst aşamaya taşıma için her zaman çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ettiriyoruz. Sağlık hususundaki yatırımlarımız fiziki, teknolojik, personel ve tabii ki en önemlisi de bu işin pilotu, bu işin lokomotifi olan hekim kadrosu alanında odaklanmaktadır. Dünyanın en iyi teknolojisini, en iyi aracını, gerecini getirin. Eğer bunları iyi uygulayacak, iyi tatbik edecek, başarıyla bunlara işlevsellik kazandıracak bir ekip oluşturmamışsanız bu anlamda sağlıklı bir hizmet sunmanız ne yazık ki mümkün olmuyor. Biz bu parametrelerin hepsini önemsiyoruz. Personeli, teknolojik donanımı, yardımcı sağlık personelini ve özellikle de doktor kadrosunu. Çünkü sağlık sektörünün lokomotifi kaliteli, nitelikli ve kendini gerçekten iyi yetiştirmiş, her alanda rüştünü kanıtlamış, başarılı bir hekim kadrosunun varlığıyla mümkün olabileceğine inanıyoruz.
Ofise gittiğim zaman belli olur.
Zamanlarda bünyemize kattığımız, Palmiye ailesine kazandırdığımız, dolayısıyla bölgemize ve tüm Hatay'a hakikaten nitelikli ve kaliteli sağlık hizmeti sunabileceğine inandığımız Türkiye'nin farklı üniversitelerinden mezun çok kaliteli 5 uzman doktorumuzu sizlere tanıtmak istiyoruz. İki tanesi kadın doğum branşında. Bu sayıyla birlikte kadın doğum hekim sayımız 7'ye yükselmiş durumda ve bölgemizin bu alandaki en büyük kadrosunu içeriyoruz. Hastanemizin de lokomotif branşı konumundadır. Arkadaşımız kadromuza en yeni katılan genç ve dinamik bir arkadaşımız. Arkadaşımız Tayfun Arıkan. O da Gazi Tıp Fakültesinden mezun. Üçüncü doktorumuz kardiyoloji uzmanımız Doktor Habbaş Bey, Habbaş Fırıncıoğulları. Habbaş Bey'in bir özelliği de Tıp camiası içerisinde birden fazla uzmanlık alanı yapan ender doktor arkadaşlarımızdan bir tanesi. Habbaş Bey İstanbul Tıp Fakültesi mezunu. Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde dahiliye uzmanlığı eğitimini tamamladı. Herhalde yeterli gelmedi. Akabinde de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde kardiyoloji uzmanlığını tamamladı. Doktor Hakan Bey, Hakan Oğuzhan, Erciyes Üniversitesi mezunu. Üniversite mezuniyetinden sonra kendisi fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanımız. Uzmanlık eğitimini bu alanda Türkiye'nin en iyi kurumu olan Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde tamamladı. Bu anlamda Gülhane'deki deneyimlerini ve başarılı çalışmalarını bundan sonra hastanemizde bölge insanına sunmaya devam edecek. Cesur. Necip arkadaşımız da Ankara Tıp Fakültesi mezunu. Üniversiteden mezun olduktan sonra Ankara Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ortopedi uzmanlığı görevini yaptıktan sonra, asistanlık sürecini tamamladıktan sonra uzun yıllardır bu bölgemizin aslında iş yükünü büyük oranda kaldıran Adana Başkent Üniversitesi Ortopedi Anabilim Dalı'nda hizmet verdi. Ortopedi alanında hemen hemen yapılabilecek bütün üst düzey ameliyatların hepsine imza atmış. Son derece tecrübeli bir arkadaşımız. Arkadaşlarımızın hepsine huzurunuzda hoş geldiniz diyoruz. Başarılar diliyorum. İnanıyorum ki Palmiye Hastanesi yeni ekibiyle bölgemizin gerçekten hak ettiği ve arzu ettiği nitelikli ve kaliteli sağlık hizmetini çok daha iyi bir şekilde sunmaya devam edecektir. Çünkü konuşmamın başında ifade ettiğim gibi gerçekten biz teknolojiyi çok önemsiyoruz. Kurumumuz teknolojik yatırım anlamında dünyadaki en kaliteli markalarla çalışıyor. Sağlık personeli, yardımcı sağlık personeli konusunda da aynı şekilde son derece deneyimli bir ekibimiz var. Güler yüzlü bir personelle çalışıyoruz. Son derece temiz ortamda, temiz ve fiziki altyapısı çok iyi dizayn edilmiş bir mekanda hizmet veriyoruz. Ama bizim için de en önemli unsur hekimdir. Yani elinizde ne olursa olsun bunları iyi işleyecek, bunlardan gerçekten iyi ürünler çıkartacak, nitelikli, başarılı, kendine özgüveni olan bir hekim kadronuz yoksa istediğiniz kalitede bir hizmet sunmanız ne yazık ki mümkün olmuyor. Mümkün olmadığı gibi hastaların başka illere, üniversite hastanelerine sevki gündeme geliyor.
Bunun için de biz bu mevcut hekim kadromuzla üniversite bünyesinde, iyi gelişmiş bir üniversite bünyesinde yapılabilen ameliyatların tamamına yakını, müdahalelerin tamamına yakını kendi bünyemizde yapabilecek düzeye varmış oluyoruz.